Yavaş. Yavaş gel.
Ah. Ne bu otel ya? Yoğun bakımda mı kalsaydım ben acaba?
Hoş geldiniz Aleyna Hanım. Geçmişler olsun.
Sağ ol İzzet'ciğim, teşekkür ederim. Bir anahtar verirsen. Nerede?
Tabii. Şansınıza odanıza hiç dokunulmadı. Bıraktığınız gibi.
Hı, ne mutlu.
Ha, temizlendi ama buyur abi.
Sağ olasın İzzet.
Abi bu arada kalmadığınız günlerin ücretini biz ne zaman konuşsak?
Kaçmıyoruz ya İzzet.
Abi aslında ben sizi tanıdığım günden beri hep kaçıyorsunuz.
Neye gülüyorsun sen şu an?
<laughs> Komik olmasından dolayı herhalde.
Komik. Ya sen para isteyeceğine odaya bir tane su koy ya, su.
Ee, koydum aslında. Hesabınıza da yazdım.
Hallederiz İzzet, hallederiz.
Abi geçmiş olsun. Hoş geldiniz.
Oh.
İnsanlarla efendi gibi konuş.
Emredersin.
Bu ne trip ya?
Ya nefret ediyorum bu otelden. Bak beni sürekli buraya getiriyorsun. Ağrım var benim bir de.
Neresi ağrıyor?
Bırak Necmi, boş ver ya. Ah.
Aa, merhaba, kolay gelsin.
Aa, merhaba Tayfun Bey.
Tayfun.
Azem Hoca'nın doğum gününde altın tespih alan insansınız.
Evet, evet o benim.
Hoş geldiniz Tayfun Bey. Yalnız hiç boş odamız yok.
Boş oda bakmıyorum zaten ben.
Bizde de var aslında ama hiç böyle diyemiyoruz. Hani boş odamız yok diye görmüşken öyle dedim.
<laughs> Şaka.
Evet.
Güzel şaka, evet.
Teşekkürler. Ee, ben o zaman Azem Hoca'yı çağırayım.
Ha, yok ya ben aslında Azem Hoca için de, ya, Yıldız Hanım'ı görmek için gelmiştim de odasında mı kendisi?
Hemen arayalım efendim. Alo Yıldız Hanım. Ee, Tayfun Salacak Bey geldi. Alo. Kapattı geliyor demek ki. Efendim buyurun lobiye geçelim.
Lobi.
Şu upuzun koridorun sonundaki yayla gibi geniş alanımız.
Aa, evet, lobi.
Oo Zerre Bey günaydın.
Ne oldu lan? İzzet?
Bu arkadaşın ne işi var burada?
İzzet Bey, polisi arar mısınız lütfen?
Tamam, sakin ol Tayfun Bey. Sakin ol Zerre.
Sen ne arıyorsun burada arkadaş? Hayırdır?
Ha, bir şey söyleyeceğim bak, e, dokunmasan olur mu? Çünkü ben böyle fiziksel temastan hiç hoşlanmam.
Fizik mi?
Tamam ben araya gireyim.
İzzet bir dakika konuşacağız İzzet.
Hayır hayır, zaten konuşacak hiçbir şey yok. İzzet Bey, polisi arayacaktık.
Polis gelse ne olacak lan? Kafayı koyacağım şimdi sana.
Bir dakika bak, bu pozisyonda nefes almam hiç mümkün değil. İzzet Bey yardım lütfen.
Sen ne yapıyorsun lan sen? Vahşi misin sen? Bu ne medeniyetsizlik?
Adam vuramadık diye laf ediyorduk. Şimdi mi vahşi olduk?
Terbiyesizliğin lüzumu yok. Lütfen istirham edelim. Buyurun lobiye geçelim. Lütfen.
Ha artık gizli gizli de değil. Gözümüzün önünde buluşuyorsunuz yani maşallah.
İstediğim kişiyle istediğim şekilde görüşürüm. Kimseyi alakadar etmez. Buyurun efendim. Lütfen.
Teşekkür ederim Yıldız Hanımcığım, buyurun.
Allah'ım ya.
Abi bir yerde bitecekti. Bitme... Orası da burasıymış.
İzzet. Konuşma İzzet. Sus.
Kusura bakma ne olursun.
Yok ya, sorun değil de. Yani ben bu dili bilmediğim için nasıl davranacağımı da şaşırıyorum yani.
Hangi dili?
Yani işte ben de mi kafa atmalıydım acaba? Abi bu çok tuhaf değil mi? Yani birinin bir başkasına kendi kafasıyla giderken hani diğeri de kendi kafasıyla ona doğru gidip böyle çarpışma. Çok tuhaf, saçma bir şey değil mi ya bu?
Doğru vallahi, öküzler toslar, insanlar değil.
Ha ben de onu diyorum işte.
Evet. Bir şey içer misin? Hani kahve falan, çay.
Neden kaçtın?
Uyku tutmadı.
Benim de hayatımın en güzel uykusuydu. Uyanıncaya kadar tabii.
İkimizin dünyası o kadar uzak ki. Ben Venüsteyim, sen Jüliper. Nasıl olacak bu işler?
<laughs> Lütfen.
Jülü, Jüliper, Jüpiter, Jüpiter. Vallahi son fiyat. Daha da kuruş inmem. <laughs>
<laughs> İşte ben bu tatlılığı istiyorum hayatımda.
Oradaki insanları görmedin mi? Hepsi bana güldü. İnsanın muhiti neyse kendisi de odur.
Ya oradaki insanların hiçbiri benim umurumda değil ki. Ben hayatımda ilk defa aşık olmuşum be.
Benim muhitimdeki o insanlar istedikleri cehenneme gidebilirler.
Öyle olmuyor ama. Bak bizim dükkan işi yattı. Ablana güvendik ama.
Ama halledeceğim ben o işi, merak etme.
O, o yüzden söylemedim. Ben adam parası yiyecek insan değilim.
Biliyorum, biliyorum. Bize bir şans ver be Yıldız. Hı?
Oo, Tayfun Bey gelmiş. Bu ne güzel sürpriz ya. Şey yapma kanka. Elini korkak alıştırma.
Merhaba Dilber Hanım, nasılsınız?
Nasıl olalım? Hamdolsun vallahi. <laughs>
Tayfun Bey de bir şey için gelmişti. Gidiyordu zaten. Gidiyordu zaten.
Gidiyordum. Zaten gideyim.
Ha.
Gideyim o zaman.
Ha. Bir daha da habersiz gelme. Medeni bir şey değil yani böyle müsaitliğimizde gelirsin.
Tamam, anlaştık. Ama sen de telefonlarımı açarsın o zaman, değil mi?
Tamam, müsaitliğimizde istirham ederiz yani.
E, iyi, iyi. Hadi görüşürüz o zaman.
Hadi.
Güle güle. Niye kovdun lan adamı?
Zerre az önce bunu boğuyordu biliyor musun?
Yapma ya.
He. Bir daha gelirse vallahi sağ bırakmaz, Allah korusun.
He, sen de üzülüp adamın elini mi tuttun kanka?
O benim elimi tuttu kanka.
Ya elini tuttu. Aynı yatakta yattınız. E daha ne kaldı yani burada? Bundan sonrası ikili mücadele.
Kanka beni güldürme. Canımın sıkkın olması lazım şu anda.
Ben seni güldürmüyorum ki kendin gülüyorsun şu anda.
Ben gülüyor mu şu anda?
<laughs> Ya hadi hadi hadi. Düğmeye para vermezsin artık.
Ben ne dedim kanka?
Ne?
Hayal kurmak bizim işimiz değil.
Haklısın kanka. Ben de sana gaz vermeyeyim o zaman ya.
Rüyasında dama çıkan aşağı düşer. Aslında uykuda çünkü.
Kesin halanın lafı bu da.
Kimin olacaktı?